Nasıl ki padişahın, bir padişahın kendi hükümetinin dairelerinde ayrı ayrı ünvanları vardır yani. Mesela ne gibi? Ayrı ayrı ünvanları. Melik, sultan, hakim-i adil, kumandanı azam, halife, değil mi? Bak bunlar nedir? Her biri ayrı ayrı dairelerin şeyleridir. Ünvanlarıdır. Ona göre icraatı var. Hükümet dairelerinde ayrı ayrı ünvanlar, yani ayrı ayrı daireler vardır. Bu dairelere göre de o daireler nereden geliyor? O daireye göre de ayrı ayrı ünvanları var. Ve raiyetinin tabakalarında başka başka nam ve vasıfları vardır. Yani raiyeti de o ayrı ayrı dairelere ve oradaki icraatına göre padişahlarını ayrı vasıflarla tanırlar. Mesela askerler ona kumandan-ı azam derler. Bütün alimler, hocalar onlar ona halife derler. En büyük hoca derler yani. Mülkiye dairesindekiler ona melik derler, sultan derler. Raiyet de o şekilde tanır onu. Yani bir asker onu en büyük asker olarak, kumandan azam olarak, yani asker değil mi? Kumandan azam olarak tanır. İlmiye dairesindekiler onu halife olarak tanır. O ünvanla tanır. Ona göre münasebetleri vardır. Mahkemedekiler, hukukçular onlar onu adil hakim olarak tanırlar. Ona göre de muameleleri vardır. Ve saltanatının mertebelerinde çeşit çeşit isim ve alametleri vardır. O saltanatının her biri padişahın aslında her bir ünvan saltanatını ifade ediyor. Yani o adliyesi de, şeyi de, mülkiyesi de, ilmiyesi de, her bir daire onu onun saltanatının ifadesidir. Sultan odur, hakim olan odur. Onu gösteriyor. Fakat bunlar ne oluyor? Saltanat mertebeler oluyor aynı zamanda. O saltanatının ayrı ayrı mertebeleridir. Orada ona göre ayrı ayrı ünvanları var. Üç şey söyledi ama üç şeyin esası birdir. Biri hükümetinin dairelerine göre isim, o isimlerde hükümetinin daireleri ayrı ayrı oluyor. Ona göre raiyetinin tabakaları ayrı ayrı oluyor. Raiyet üzerinde raiyet onu farklı farklı ünvanlarla şey yapıyor, tanıyor. Saltanatının da farklı farklı mertebelerini ifade ediyor o isimler. Mesela adliye dairesinde hakimi adil ve mülkiyede sultan ve askeriyede kumandan azam ve ilmiyede halife ha ve hakeza sair isim ve ünvanları bulunur. Padişah bir midir? Bir tane. Halife de o, melik sultan da o, kumandan da o. Hepsi odur. Zatı aynıdır ama ünvanlar farklıdır. Dikkat et. Her bir isim mecmuan, bütün isimlerin müsemması Zatı aynı zattır. Bak bu sultanın birliğidir. Ama aynı zamanda her bir ünvan da saltanatının mertebesi olduğu için her bir ünvan da umum memleketi kuşatmıştır. Doğru mu? Bak iki tane sultanın burada birlik ciheti var. Sultan birdir. Birdir ne demek? Bütün isimlerin müsemması aynı zattır demektir. Halife de o, melik de o, kumandan da o. Tamam. Bunlar ne oldu? Bu zatının birliği ki ehadiyet diyoruz buna. Sultanın zatının ehad olması. Tek aynı sultan. Bir diğer birlik ciheti nedir? Her bir isim sultan, bu o memleketin tek sultan olduğu için. Kumandan bir tanedir. Kumandan bir tanedir. O halde bütün memleketin kumandanı tektir. Kumandan ismi bütün memleketi en küçük fertten bütün mecmuna kadar her fert onun askeridir. Adil hakim odur. Her bir fert üstünde o hakimdir, o hükmeder. Değil mi? Ne oldu? Her bir isim de umum memleketi kuşattı. Dikkat ettiniz mi? Buraya burası önemlidir ha. Buna da vahdaniyet diyoruz. Vahdaniyet ne oldu? Her bir ismin ihatayla tecelli etmesi, ihata etmesidir. Yani hiçbir şey taalluk ettiğinde, taalluk ettiği şeylerden hiçbirini yani o taallukundan hariç bırakmamasıdır. Her şeyi ihata etmesidir. Tek olmak bunu gerektirmez mi? Evet. Böyle ihatayla, vahdaniyetle o her bir isim hükmettiği gibi ehadiyet nedir? Nasıl bir birliktir? Birlik ciheti. Ehadiyet, o ihata eden isimlerin hepsi aynı zatındır. Hakim olan zat aynı zamanda da kumandan azamdır. Aynı zamanda da halifedir demektir. Anladık mı? Birbirinden farklı değil. İşte buna da ehadiyet diyoruz. Fakat şu her birinin ayrı bir hükmü vardır. Ve bir de mertebeleri var. Mertebeleri de var. Mesela bu şu mesela benim padişahım, bu memlekette benim padişahım, bu köyün padişahı, bu şehrin padişahı, bütün işte bölgenin padişahı, umum memleketin padişahı. Bak bunlar birer mertebedir. Aynı zattır ama o ünvanın içindeki mertebelerdir. Oldu mu burası evvela? Burada ne anlatıyoruz? Allahu la ilahe illahu lehul esmaul husna. Bu ayetin sırrıdır. Allah ki ondan başka ilah yoktur. Tektir. Bütün güzel isimler onundur. Yani Allah birdir. Bir olduğu için çok isim ve ünvanları vardır. Oldu mu? <clears throat> Bu sırdır. Şu esmanın da meratibi var. Her bir makamın, her bir mertebenin de hükmü farklı farklıdır.